Sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere insanlığa ışık olmuş, merhamet timsali bir önderin hayatını anlatacağız. Hazreti Muhammed Mustafa'nın hayatını. Videoya başlamadan önce eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazreti Muhammed miladi beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de dünyaya geldi. Bu yıl tarihe Fil yılı olarak geçmiştir. Babası Abdullah o doğmadan önce vefat etmişti. Annesi Amine'yi de küçük yaşta kaybeden Muhammed kısa süre içinde yetim ve öksüz kaldı. Önce dedesi Abdülmuttalip, ardından da amcası Ebu Talip tarafından büyütüldü. Gençliğinde dürüstlüğü, ahlakı ve güvenilirliği ile tanındı. Mekke halkı ona El-Emin, yani güvenilir lakabını verdi. Ticarete atıldı. Kazancını helal yoldan elde etti. yirmi beş yaşındayken asil ve zengin bir hanım olan Hazreti Hatice ile evlendi. Bu evlilik onun hayatında önemli bir dönüm noktası oldu. kırk yaşına geldiğinde Hira Dağı'ndaki mağarada inzivaya çekilir, tefekküre dalardı. Bir gün orada Cebrail aleyhisselam kendisine Allah'ın ilk vahyini getirdi. Oku. İşte böylece peygamberlik görevi başlamış oldu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanları putperestlikten uzaklaştırıp yalnızca Allah'a ibadet etmeye çağırdı. Fakat Mekke müşrikleri onun bu davetine şiddetle karşı çıktı. Müslümanlara ağır işkenceler yapıldı. Bunun üzerine altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret etti. Bu hicret İslam tarihinin başlangıcı oldu. Medine'de kardeşlik, adalet ve yardımlaşma üzerine kurulu bir toplum inşa etti. Bedir, Uhud ve Hendek savaşları yaşandı. Müslümanlar zamanla güçlendi. En sonunda Mekke fethedildi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu fetihte düşmanlarına bile merhamet gösterdi ve onları affetti. Hayatının son yıllarında veda haccını gerçekleştirdi. Orada insanlığa hitaben verdiği veda hutbesinde eşitlikten, adaletten, kadın haklarından ve emanetlere sahip çıkmaktan bahsetti. Kısa bir süre sonra altı yüz otuz iki yılında Medine'de vefat etti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece bir peygamber değil, aynı zamanda merhametin, sabrın ve güzel ahlakın en güzel örneği olarak insanlığa miras bıraktı. Sevgili dostlar, bu videoda sizlere kısaca Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlattık. Eğer bu anlatımı beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere insanlığa ışık olmuş, merhamet timsali bir önderin hayatını anlatacağız. Hazreti Muhammed Mustafa'nın hayatını. Videoya başlamadan önce eğer bu tarz içeriklerin devamı